Şimdi Soğanlı Vadisi tabii gerçekten çok özel bir vadi. Özellikle bu şekilde kuytu olması zaman içerisinde fazla bir tahribat olmamasına sebep açmış. Ama tabii bu aristokrat ailelerden bahsettiğimizde işte burada Skepides ailesi ön plana çıkar. Çünkü Skepides ailesinin bazı fertleri imparatorun yanında olan, imparatorun çok yakında olan, yüksek düzeyde aristokrat olan insanlar. Büyük bir ihtimalle bu bölgeyi hakim olan insanlar. Ama burada kiliselere bakıldığı vakit Karabaş Kilise ve biraz sonra göreceğimiz Canavar Kilise, Yılanlı Kilise'de Skepides ailesinin izleri var. Şimdiki biraz sonra çıkacağımız kilise Karabaş Kilisesi. Aslında buraya baktığımız vakit, dün de bahsetmiştim Karanlık Kilise'de anlatırken, bu courtyard yani avlulu manastırlar gibi bir şeyden bahsetmiştim. Burası da aynı bir avlu şeklinde bir manastır ama büyük bir keyifle anlatıyorum ben bunu. Büyük bir ihtimal yapıldığı dönemde şuradaki bölümde, bakın şurası da kapalı olan bir yer. Eski Gümüşler'e giden var mı hiç? Eski Gümüşler, Niğde'deki.
Evet.
Ha. Eski Gümüşler'deki tarz düşünün. Ortada, kayaların ortasında oyulmuş bir yer. Ben buranın giriş kapısının burası olduğu inancındayım. Şu kısımda. Çünkü kenarlardaki yivlere bakacak olursanız burada büyük bir kapının olduğu, kapının da desteklendiği bir yer. O halde yani burası acaba bir manastır mıdır yoksa zengin bir kişinin evi ya da malikanesi midir? Bu bir soru işareti. Çünkü şeye bakıldığı vakit, manastıra bakıldığı vakit manastırlardaki en büyük olaylardan bir tanesi toplu dua sistemidir. Burada toplu dua yapılacak geniş, yeterli bir yer yok. Bundan dolayı bu benim fikrim. Yani ben bunu herkese de anlatıyorum sonuçta ama ileride inşallah bunun bir tezi ya da başka bir şekilde makalesi de yazılacak. Çünkü bu çalışmalarına başladık burayı. Burası yazlık olarak kullanılan belki de bir malikane tarzı. Kiliseye baktığımız vakit hem ibadet hem de gömü şapeli şeklinde kullanılan bir yer. Şimdi kilisenin ilk kısmına girdiğimiz vakit, kilise girdiğinizde ilk kısımda bir kilise var. 4 farklı boya katmanı var kilisenin içerisinde. İlk katman 1020 tarihine dayanıyor. İkinci ve üçüncü katmanlar, dördüncü katmanlar 1040 ile 1060 yıllar arasında yapılmış olan katmanlar. Yanında, yukarısında iki tane paralel şapel bulunmakta burada. Yani dört bölümden oluşan bir kilise kompleksinde.
Yeşil kitapta yazıyor. Ondan sonra. Ha, bu arada burayı gezin siz hızlı bir şekilde. Hemen karşı tarafta büyük oyuk var. Tandırdır o, bizim buradaki yemek pişirilen yerlerden bir tanesi.
Bizim oralarda da var kuyuda.
Tandırdır. Ona Hintliler tanduri diyor.
Tandır. Hı hı.
Oraya yasak, buraya değil. Eski ayet peygamberleri var.
Konuşuyor olabilir acaba?
Wow.
What?
Ne kilisesiydi bu?
Wow.
İkonografik bir zamandan geldi sanki yan taraf. Öyle bir şey görüyorum.
Yüzlere bakarsanız
Kara. Hepsi de karabaş yani.
Yani bu kullanılan boyanın şimdi bakın şeyler var.
Afro-Amerikan
Ne zaman sordular? Dün mü sordu? Birileri sordu böyle renk değişimi konusunda. Mineral bazlı boyalar kullandığı vakit magnezyum ve demir bazlı, yani demir oksit, magnezyum sülfat falan kullanıldığı vakit kırmızı renk onlarda kullanılır. Ama kilisenin durumuna, aldığı rutubete bilmem neye bakıldığı vakit, okside olduğu vakit renkler siyah döner. Evet. Şimdi kiliseye baktığımız vakit şöyle şuraya bakalım. Bakın orada bir aşağı bir katman var. Üstünde farklı bir katman var. Onun altında bazı yerlerde gene bir katman var. Kilise tek nefli bir kilise. Yanında ve onun yanında iki bölümü daha var. Toplam dört bölüm olan bir yer. Ağırlıklı olarak gene süslemeye baktığımız vakit süsleme gene litürjik çevrim var burada. Bunların içerisinde şurada doğum sahnesi var. Bakın doğum sahnesi. Yanda diğer kiliselerde görmedik bunu. İsa'nın mabede takdimi var. İsa'nın mabede takdimi. Karşı tarafta metamorfozis dediğimiz İsa'nın transfigürasyonu, değişimi var. Çarmıha germe sahnesi var bakın bu kısımda. Kadınlar boş mezarda dediğimiz İsa'nın diriliş sirküsü ve yanında ise Anastasi denilen bir sahne var. Şimdi bu kilisedeki en önemli hususlardan bir tanesi baniler var burada. Skepides ailesi. Şurada Michael Skepides var şu kemerin üstünde. Yazıtları görüyor musunuz? Bakın oradaki yazıtların çoğu tarihlidir. Tarihlerini okuyabilirsiniz öyle baktığınızda. Bu yazıtlar dua yazıtları ve hacı yazıtlarıdır.
Bu kilisedeki en büyük husus, şu kısma baktığımız vakit iki katmanlı, bakın ön alt katmanda İsa'nın yüzü belirgin bir şekilde bir Deisi sahnesi var. Daha sonra bir komünyon sahnesi var. Komünyon biliyor musunuz? Şarap ekmek. Burada İsa iki kere resmedilmiş vaziyette. Elin şu hemen sol tarafta elindeki şarapla havarilere veriyor. İşte için bu benim kanımdır diyor. Bu kısımda ise ekmeği kırarak, bölerek havarilere veriyor, benim etimdir diyor. Bakın burada iki kere tekrar edilmiş. İsa'nın arka tarafında ellerinde flama, yani bunun ismi Rihipeya diye denilen bir malzeme var. Bu kanatlarını açmış serafimlere benzeyen bir simge var orada. Taşıyan melekler var. Şu kısımda bakın havarileri görebiliyorsunuz. Ana kısım, alt kısımda kilise babaları var burada sıralı bir şekilde. Ve şurada bir altarını görüyorsunuz. Şurada bir katedrası var. Katetra koltuk anlamına gelir. Katedral kelimesi papaz koltuğu anlamına gelir. Papaz koltuğunun olduğu yer anlamına gelir. Sintainon ismi verilen sembolik oturma yerlerini görebiliyorsunuz. Bunun en güzel örneği nerede var? Aya İrini de var. Evet, şuraya geldiğimiz vakit burada iki tane sahne görüyoruz. Bakın burada bir Meryem var burada. Meryem var. Altta azizler var. Şu kısımda, pardon özür diliyorum. Burada baş melek Mikail. Bunun title'ı neydi? Taksiyarkes. Bakın alt tarafta diz çökmüş, prokinesis vaziyette duran bu Skipidis ailesinin asker kökenli banileri ve şurada da gene aynı şekilde tahrip olmuş ama gene ayakta duran ve iki tane ayakta duran bir bani var. Bunlardan bir tanesinin Skipedis, yani Yohannes Skipedes'in kardeşi olan Katerina, rahibe Katerina olduğundan bahsediliyor. Evet, çıkalım.
Yürümek mi lazım orada?
Şimdi arkadaşlar bu kilise literatürde canavar kilise diye geçer. Yani canavar kilise, yılanlı kilise. Kilise plan olarak iki nefli bir kilise. Bazı kısımlarda bakın orası taşlarla örülmüş vaziyette daha sonraki dönemlerde. Şu ana apsis kısmında, pardon müsaade ederseniz, taşları görüyorsunuz. Burada son yargı sahnesiyle ilgili bazı kısımlar var.
Şahsım adına söyleyeyim, şu iki taşı 92 ya da 93 yılında dışarıdan ben getirdim buraya. Bizim şoförlerimiz getirdik.
Elinize sağlık hocam. Sağ olasın.
Çünkü yani bu son yargı sahnesi şu karşı duvarda, şu duvarda olan sahnelerden bir tanesi olduğunu tahmin ediyoruz.
Vallahi.
Şimdi artık bir geçiş kilisesi burası. Çünkü bu kilisedeki en önemli tema son yargı teması. Yani Last Judgment dediğimiz İngilizce'de. Yarınki göreceğimiz karşı kilisede bu temanın devamını zaten göreceğiz burada. Burada İsa'nın ikinci gelişiyle beraber insanlığın daha doğrusu son yargısı var. Burada şu kısma baktığımız vakit bakın şu karşı kısımda ve onun arka kısmında ön tarafta oturan havariler ellerinde kitaplarda bunların isimleri yazar. Bartolomeos yazar, işte şey yazar, Andreas yazar karşılıklı. Arka tarafta, şimdi bakın bir sanat tarihi terimi vereceğim size. İzokefalos dediğimiz çok kalabalık göstermek için sadece kafaların ve az harelelerin çizildiğini göreceksiniz şurada. Bakın görüyorsunuz. Çünkü bir melekler ordusu var orada arka tarafta. Hepsi melek ellerinde silahlarla beraber. Şu karşı yamaçta göremeyeceksiniz çünkü çok bozulmuş vaziyette. Bu peygamber Yoel var. Yoel, eski ahit peygamberlerinden bir tanesi. Bu Yoel, bu İsrail oğullarının komutanı ve Amoryonlara karşı bir savaşı var. Savaş tabii ki o kadar çok uzuyor ki bitmiyor. Bitmiyor. Bunun üzerine Tanrı'ya yakarıyor. Diyor ki Tanrım diyor işte bu günü uzat. Yani günü bitirme. Güneş asılı kalıyor. Ta ki savaş bitinceye kadar. Daha sonra karanlık oluyor. Tabii ki savaş bitmiş oluyor. Onun da bir resmi var. Kırmızı kitapta var. <laughs> Şimdi buradaki en önemli sahnelerden bir tanesi şurada yargıç havariler var. Şu kısımda Oleos ton Imeron ismi. Orada kitabesi de var. Oleos ton Imeron. Kelime anlamıyla günlerin en eskisi. İsa peygamberi nasıl gördük şimdiye kadar? Gayet iyiydi, sağlıklıydı. Genç gördük, çocuk gördük, yetişkin gördük. İlk defa ihtiyar göreceksiniz orada. Yaşlı İsa burada. Ve karşılıklı olarak şu kısımda İbrahim peygamber, oğlu olan İshak ve İsmail, yani bizde İsmail, hepsi beraberce kucaklarında bir dolu adam kucaklamışlar. Bunun ismi İbrahim'in kucağı, yani ilk cennettir. Bosom of the Abraham için İngilizce'de. Hemen karşı kısımda şurada bakın Meryem var, sağında solunda şeyler var, melekler var. Bu cennettir, cenneti sembolize eder. Şurada da bakın böyle güzel mavi etekli bir abi var. O kim olabilir?
Bu ikonografide seminer verdim. Kim kimdir de bayağı bir hiç kimse bilemedi.
Cebrail mi?
Sadece İsa çarmıha gerilirken iki tane hırhız var ya, hırhız.
Yok, T yazıyordu değil mi?
Cennete giren kişi mi bu?
Yani diyor işte, ey diyor Tanrı'nın oğlu cennet krallığında bana yer ayır der. Bu size gönderdiğim Tokalı Kilise'deki şeyde de kitabında yazar. Onun ismi Dismas'tır. Dismas, iyi hırsız, cennetin kapısında Meryem'le beraber bekliyor, size welcome diyor.
Dismissed.
Bir rehber olarak yani ne derecede cennete gireriz onu bilemiyorum da yani. Şimdi karşı taraf benim bu hocam aynı zamanda iyi bir dostumuz olan Nilüfer Hoca'nın çalışmasında ama siz göremiyorsunuz burada.
Evet,
Çünkü bu Kariye'de özellikle bu Kırmızı Kitap'ta da son yargıyla ilgili bahsettim orada. Bu son yargının, kıyametin başlangıcı bizim İslamiyet'te de vardır. İsrafil Sur isimli bir boruyu üflüyor. Daha doğrusu eski ismiyle Şofar, bu borunun ismi İbranice'de. Ve kıyamet başlıyor. Orada o boruların üflenmesiyle ilgili sahneler var ama yani onu biz tespit edemiyoruz. Ana apsis kısmı göreceli, bakın çok enteresan. Üst taraf yine bir geçiş kilisesi burası. Üst tarafta Deisis sahnesi var. Meryem, İsa, Vaftizci Yahya. Ama alt kısmında diğer kilisede görmüş olduğumuz gibi bir komünyon sahnesi var. Ben şöyle bir yol açarsanız bana.
En çok yazı yazmışlar ya.
<clears throat> Hemen buraya baktığımız vakit burada da yılanlı kilise denmesinin sebebi burada bakın. George ve Theodoros var burada, ikisi karşılıklı olarak. Şimdi şu kısımda bakın bir mabede takdim sahnesi var ama belli belirsiz. Bakın şurada Meryem var. Şurada Simeon var. İsa'yı bakın veriyorlar. Görüyor musunuz İsa'yı burada? Arka tarafta Yusuf var. Şurada kadın peygamber Anna var burada. Şu kısımda da bu bakın Yoel'in bakın güneş ve ay görebiliyor musunuz? Bakın güneş, ay, karşısında da baş melek Mikail var. Yani Mikail'e günü durdurmasını sembolize ediyor. Çünkü Mikail kelimesinde kırmızı kitaptaki melek ikonografisinde verdim orada ben. Mikail'in kelime anlamı Mikail'in İbranice'de Tanrı gibi anlamına gelir. Bundan dolayı özellikle bu asker kökenli <coughs> aristokratlar Mikail'e ayrı bir önem verirler. Çünkü taksiyarkestir. Melek ordularının komutanıdır. Aynı zamanda eğer kaleye gidecek olursanız Mikail'in bu Kudüs'ü daha doğrusu şey yapmaya gelen Babillilere karşı olan savaşını görürsünüz. Karanlık kilisedeki <clears throat> çarmıha gerilme sahnesini gördüyseniz onun altındaki melek panellerinde Mikail kılıçlı bir şekilde vardır. O kılıç şeklindeki Mikail betimlemesi Kariye'de de görebilirsiniz onu. Başka kiliselerde de görebilirsiniz.
Şey mi?
St. George'un öldürdüğü ejderha işte, yılan neyse.
Ha, o maksatla söylüyorum.
Tamam, özür dilerim.
Tamam.
1891.
Öbür tarafta da vardı. O panellerde çok
Evet.